Nereye geldik biz Elif?
Parka geldik.
Hadi gel. Bakalım neler var parkta. Ay. Kızlar koşmaktan yoruldu tabii ki. Ay burası nasıl değişik bir parkmış böyle. Çok farklı bir yer. Evet anneciğim. Ay içine mi girdin?
Hayır.
Kübra ne yapıyorsun? Tırmanıyor musun? Aferin benim kızıma. Bravo kızıma. Ablası Elif'e su verebilir misin? Boğazı kurumuş onun. Kübra tepeye mi çıktın? Kayabiliyor musun oradan? Ama sıcaktır orası. Nasıl kayacaksın? Bakayım Elif kayabiliyor mu? Efendim? Anneciğim düzgün otur önce. Hadi kayın bakalım. Sıcak mı? Korkacak bir şey yok, kayın. Bir, iki, üç, hoppa. <laughs> Hadi bakalım.
Kenara gel.
Eteğini düzelt anneciğim. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Hadi gel, korkma.
Hayır, bir şey yok.
Evdeki gibi, evdeki gibi. Niye korktun ki? Korkacak bir şey de yok aslında. Hoppa. Aferin, işte bu kadar.
Hayır, kaç oradan, kaç kaç kaç.
Kaç anneciğim kaç, kardeşler geliyor. Arkadaşlar da var burada bak.
Kübra'yı da ver Ela biraz.
Bak küçücük bebek bile korkmadı. Su molası verdik. Şimdi onun içinden geçin bakalım kızlar.
Alayım.
Hadi bir de içinden geçin bakalım nasıl geçiliyormuş.
Oradan değil, buradan çıkıyor.
Ben çıkışa geliyorum. <laughs> Kübra çıktı. Elif hop, Elif de çıktı. Bir de orada zıp zıp gördüm galiba. Burada da var. Hadi gelin zıplayalım. Ben yapamam ki ama korkarım. Bu bana göre değil ama bu büyükler için.
Hadi korkmak yok. Atlayın. Atla. Ha, hadi zıplayın.
Dur ama ben size çekemiyorum o zaman. Ablanız girsin o zaman içine. Ben sonra gelirim.
Anne düşersek çok kötü olur.
<laughs> Zıp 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 zıp. Ne güzel bir şeymiş o ya. Hızlı zıplayın kızlar.
Bak böyle.
Daha hızlı. Korkmayın. Korkacak bir şey yok hadi. <laughs> Korktu Kübra.
Dur bekle bir Ela. Kübra bir çıksın bir saniye.
Hadi Elif şimdi zıpla kızım. Aferin Elif'e. Benim elimde mi? Ama ben o zaman çekim yapamam. Biz öteki tarafa mı gidelim?
Evet.
Ela da gelmek istiyor bu tarafa ablası. Kübra burası çok güzel değil mi? Sevdin mi burayı? Dur bekleyelim anneciğim, bebek var. Bebek var şimdi, bekleyelim. Bebek çıkınca bize zıplarız. Hadi siz şimdilik başka bir şey oynayın.
Hayır.
Heh, gel. Hadi gel bakalım, böyle bir şey var burada.
Gel.
Ben gelemem. Hayır, korkuyorum ben. Sen tek başına zıplayamaz mısın?
Hayır.
Peki. Bana bak. Hop. Bir, iki, üç. Hadi biraz da koşuşturmacı oynayalım mı?
Evet.
Hadi birazcık yakalamaç oynayalım. Elif hadi gel yakalamaç oynayalım. Ebelemeç oynayalım. Ah Kübra içeri girdi. Hop Ela da içeri girdi ya. Ben sizi yakalayayım mı şimdi buradan? Şimdi geliyorum. Ay Kübra burada kaçıyor. Yakalamaç oynuyorlar. Hadi git Ela yakala kızım. Ela Kübra geliyor, seni yakalayacak. Kübra gelemedi. Ağladı Kübra. Bakalım ne olmuş? Ne oldu? Ne oldu Kübra? Oo, kafanı mı vurdu? Tamam. Tamam tamam, oluyor öyle kazalar. Kaza olmuş. Elif gel kızım. Biz bak gel bu tarafa gidiyoruz. Elif beni yakalayamaz ki. Suya mı bakacaksın Kübra? Elif'ciğim suya düşersin sonra. Ay sinekler ölmüşler suyun üzerinde. Aa, hayır Elif'ciğim öyle yapma, sen de eğil. Eğil anneciğim sen de.
Bir anda atladım.
<laughs> Evet hadi gelin bakalım bu tarafa. Aa bakın balıklar var kızlar, şurada balık resimleri yapmışlar. Buradan da karşıya geçmek için yer yapmış ama biz geçemeyiz.
Deneyelim mi?
Düşersiniz. Geç dene. Şimdi İlayda deniyor.
Bir de elini ver.
Ela sen bekle. Ela sen değil. Elif Ela sen bekle. Aferin Kübra, iyi gidiyorsun. Hayır, el sokulmaz o suya. Elleme anneciğim, hayır lütfen. Bak Kübra başarıyor Ela. Başardı. Şimdi sıra Elif'te. Ablası gel Elif'i de al. Bekle Kübra orada.
Hadi bakalım şimdi sıra Elif'te. Hızlı geçin tamam mı?
Hayır acele etme.
Hadi.
Buraya bak.
Aferin Elif'e. İyi gidiyorsun. Hadi kızım zıpla. Aferin. Bir daha. Oraya değil kızım, yan tarafa bassın.
Hayır ki Ela tersi.
Diğer yana bassın. Yan tarafa, oradan zıplamasın kızım.
Anne Kübra zıplamıyor.
Kübra hayır sakın gitme, düşersin anneciğim. Suya düşersin sonra ıslanırsın. Aferin Elif'e. Bravo kızlarım. <laughs> Düştün ya anneciğim. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi ben düşeceğim bunları götür.
Karşıya geçen koşup yanımıza geliyor, tekrar karşıya geçiyor. İlayda ablası da uğraşıyor. Elif geldi buradan şimdi. <laughs> Aa, şimdi Kübra geliyor arkadaşlar.
Gel. Ela gel.
Hadi Kübra da gelsin. Hadi bakalım Elif. Yine düşme tamam mı? Ne oldu Kübra? <laughs> Aferin Elif'e. Elif alıştı artık. Dengesini kaybedip düşer diye korkuyorum. Yoksa kendisini geçmesine aslında izin veririm ama ıslanırlar. Bağırma anneciğim, neden bağırıyorsun? Hadi bu kadar yeter ama ya. Bak.
Hadi bu son ama yeter. Hadi diğer tarafa çık. Bu tarafa.
Kız niye bağırıyorsun Kübra? <laughs> Bağırma. Bağırma, sakin ol, bize kızarlar. Bize kızarlar. He? Evet. Bize kızarlar anneciğim, bağırmayın. Hadi bana bay bay yapın da videoyu kapatayım. Tamam, bana bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar ya. Hani yok mu görüşürüz arkadaşlar efendim? Ela suya basmış. Elif bana görüşürüz arkadaşlar ya. Görüşürüz arkadaşlar.